Bugün pazar ve Bodrum Gündem canlı yayınları yoğun bir şekilde devam ediyor. Yine bir haber üzerine bir haber yapmaya geldik. İki gündür yine Bodrum çalkalanıyor. Okaliptus ağaçları kesildi ve çevreye büyük zarar verildi haberinin ardından bazı gazeteler enteresan haberler yapmış durumda. Çünkü Halikarnas balıkçısının diktiği okaliptuslar kesildi diye haber çıktı. Ve bunların kesilmesiyle, daha doğrusu budanmasıyla kuruyacakları iddia edildi. Ve özellikle bu sitenin de bundan zarar görebileceği, işte bu haberlerden dolayı da seslerini duyurmak istediklerini düşündük ve geldik sitenin yöneticisiyle görüşelim dedik. Evet, merhaba Murat Bey. Önce sizi tanıyalım.
Merhabalar. Ben Murat Uğurlubilek, sitenin yöneticisiyim.
Geldik biz.
Ve bundan 1,5 sene önce Belediye Park ve Bahçe Müdürlüğü'ne bir başvuruda bulunduk.
Geldik, geldik, geldik. Yeni siz diken olarak sizi sadece
Çünkü sitenin etrafındaki, imar yolunun etrafındaki ağaçlar çok uzun süredir budanmamıştı.
ağaçları diken kişiler olarak tanıtalım.
Ve bundan dolayı ciddi yangın tehlikesi arka bölümde mevcut.
Tamam.
Ayrıca trafodan ana hatta giden kablo tamamıyla ağaçlarla kaplanmış durumdaydı. Ve üst tarafta, yine sitenin üst tarafında bir teras, seyir terası var. Hani insanlar geliyor oradan manzara seyrediyorlar. İşte sigara, bira falan getirip içiyorlar. Oradan bir izmaritin atılması demek bizim bütün arkadaki pınar ağaçlarının yanması, aynı zamanda binaların bile zarar görmesi muhtemeldi. Bundan dolayı başvurduk Park Bahçe'ye. Onlar da işte bu zaman uygun görmüşler, geldiler budama yapmak için. Bu
Öncelikle şunu sormak isterim. Bu ağaçlar Halikarnas balıkçısının diktiği ağaçlar olarak değerlendirildi basında ama böyle bir şey değil.
yok değil, hayır, kesinlikle.
Çünkü genç ağaçlar bunlar. Hatta bunları diken de herhalde sitenizde...
Sitemiz
Haluk Bey, komşumuz Haluk Bey.
Hı hı.
komşumuz Haluk Bey dikmiş. Yani ben evet.
30 sene önce.
Ondan sonra ve budamaya itiraz olunca site sakinlerimizden bir tanesi itiraz etti. Onun üzerine başkan budamayı durdurdu ve kendisinin gelip inceleyeceğini söyledi. Nitekim de tekrar gelip burada bir inceleme yaptı.
Hı hı.
Son derece iyi niyetle bu ağaç, yani bir tane ağacın çok fazla budandığını, bu budamanın yanlış olduğunu, onun için sadece sarkan dalların alınmasını talimat verdi.
Hı hı.
Ve o doğrultuda belediye görevlileri görevlerine devam ettiler, budadılar.
Hı hı.
Ayrıca sitenin girişinde bir tane dut ağacımız var.
Oraya da gidelim isterseniz, o dutun önüne de.
Evet. O dut ağacının da dalı yolu kapatıyordu.
Ve buradan araçların geçmesi zorlaşıyordu. Görüş mesafesi şey yapıyordu. Ayrıca bu ağaçlardan dökülen yapraklar buradaki yokuş yani çok dik olduğu için kayganlaştırıyor ve site sakinleri için tehlike arz ediyor.
Hı hı.
Özellikle de bu kısımda yaşayan yaşlı insanlar var. Yani yaşları 80'in üzerinde, 90'ın üzerinde olan insanlarımız var. Bunlar birkaç kere düştüler ve bu konuda da şikayetçiydiler. Onun üzerine burada da işte dut ağacının şu kısmı alındı. Görüyorsunuz fazla bir şey de yok.
Hı hı.
Ve bunu da ayrıca site yönetimi olarak üzerini reçineyle kapatacağız. Ağacın zarar görmemesi için.
Hı hı.
Ve bu ağaç yine gelecek sene bundan daha büyük olarak karşınıza çıkacak. Durum bundan ibaret. Yani aslında normal bir budama yapıldı. Hani zamanı biraz gecikmiş olabilir, bunu başkan da ifade etti. Korona, Covid-19'dan dolayı birazcık gecikti. Ama görüyorsunuz havada tam şey değil, yani 50 derece sıcakta da budanmadı. Hala bahar havası. Onun için ağaçların bir zarar göreceğini de düşünmüyoruz.
Evet, Serpil Hanım, sizin söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Aynen katılıyorum Murat Bey'in dediklerine.
Buranın bir...
Burada yaşayan vatandaşlarımızın can güvenliği tehlikede gördüğümüz için bu kesim
Ya biz şimdi o gün de konuştuk. Anlaşmayı düşündüm ben.
Ama devam ediyor.
talep edildi. Kısa bir süre önce de okaliptüsten düşen kuru dallar yolu kapattı. O anda orada bir canlının olmaması şans eseriydi. Buna dair fotoğraflarımız da mevcuttur.
Hı hı. O fotoğrafları bize de gönderirseniz biz de paylaşırız kamuoyuyla.
Aynı şekilde sitemizde yaşayan yaş almış kişilerimiz
Hı.
Bu şekilde benim tarzım o.
defalarca bu dik yokuşta kuruyan dallara basarak düşmüşlerdir.
Ben gazeteciyim. Ben ilkokul gazeteciyim. Yani Murat Bey, siz kesinlikle beni sakın hani bu sitede oturuyorum diye dizginlemeye benim şuradaki hareketimi ben benim her zaman haber olur.
Bu sebeple onların can güvenlikleri açısından bu işlem yapılmıştır. Başka bir amaç kesinlikle yoktur. Zaten burada gördüğünüz gibi 80-90 yaşında yaşayan kişilerin manzara gibi dertleri,
Murat
Evet, burada zaten manzara da yok.
amaç manzara da yok, bir
Hı hı.
Bey,
çukur bir alan.
Hı hı.
ha, ne yapalım? Ne yapalım?
Kesinlikle o iddialara katılmıyoruz ve çok üzgünüz bu tür iddialarla karşı karşıya geldiğimiz için.
Site sakinleri değil, sizin ağaçlara bakın, bu konuşmanız size bir şey söyleyeyim mi? Normal bir basın arkadaşlar da
Bu şekilde.
Peki.
farkında.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İbretlik olur. Çünkü ağaç, kusura bakmayın, şikayet üzerine kesilmez. Bu gerçekten altyazısı. Ben size mesela bir basın metni yazsam
Fatih.
Hı hı.
anlattınız ama ağaç için bunları diyemezsiniz. Çevre örgütlenmelerin ayaklanmasına neden Ama bakın bana site için
Şenol, sen ne diyeceksin bu konuyla ilgili? Hı. Sen ne diyeceksin? Aslında burada çok fazla yoruma da gerek yok. Yani dut ağacının büyük hani dalı deyince ben bayağı böyle belim kadar.
Dut ağacı en azgın iki ağaçla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Okaliptus, yani bizim dille galiptos ve dut ağacı.
Hı hı. Hı hı.
Bunları kökünü söksen gene derlenir.
Galiptos.
Bunlara hiçbir zarar gelmez. Zamansız olmuş olabilir. Bu da bir hatadır ama şu an ihtiyaç olmuş kesilmesine.
Hı hı.
Çünkü yola dökülen dutlar kayganlık yapıyor. Dökülen okaliptusların yaprakları çok fena kayar.
Hı hı.
Bunu yaşayanlar, bu ağaçla birlikte olanlar bilir. Bak burada da yaşlı insanlar var. Kayar, düşer ve taraflarını kırabilirler. Site yönetimini yaptığı sonuna kadar doğru. Ve burada da Halikarnas'ın Cevat Şakir Kabaağaç'ın diktiği bir ağaç falan yok. Bunlar dünkü ağaçlar.
Bu çünkü bunlar 2 yılda 2-3 metreyi bulur.
Yani 15 yıllık, 30 yıllık diyelim.
Bu ağaçları bilen bilir zaten, en çok su emdiği için gidebildiğince gider yukarıya doğru.
Hı hı. Hı hı.
Burada sıkıntılı bir durum yok. Burada bir sitede yaşayan bir hanımefendinin birazcık olayı büyük abartmasından kaynaklı bütün olay.
Hı hı.
Dudun dalını kesmek çok önemli değil. O nasılsa bir tarafından gelir. Kesilmesinin de bir sebebi var. Yola dökülüyor ve ağaçlar geçemiyor.
Hı hı.
Yöneticinin söylediği gibi yapılacak bir şey yok. Hayat.
Ki küçük bir dal yani, öyle çok büyük de bir dal değil.
Evet, zaten 3 yıllık 4 yıllık bir ağaç o.
Heh. Lakin burada şunu da söylemeden de geçmeyelim. Orada bir onu da yakından gösterelim. En problemli olan da herhalde bu olsa gerek. Yani tepki görmesi gerekiyorsa evet, yani buna tepki verilir diye düşünüyorum. Bu da işte gördüğünüz gibi kötü bir kesim.
Bu budama değil. Bu budama değil. Bu başka bir şey olmuş.
Evet, bu kötü bir kesim olmuş.
Bunda bir hata var.
Evet, bunda bir hata olmuş.
Bunda bir yanlış var ama bakın 7, 8, 3, 6, 10, 12 tane ağaç var aşağı yukarı. Bir tanesi kötü kesilmiş veya budanmış diyelim. Onu da bilinçsizce yapılmış. Muhtemelen ondan dolayı burada bir kargaşa çıkmış.
Tepki oradan dolayı gelmiş.
Evet.
Evet.
Sonra da yetkililer çağrılmış. Park bahçe görevlileri bunun doğrusunu görüp doğru bir biçimde budama yapmışlar.
Evet, durum budur. Yani burada aslında haberlik bir şey yok diyeceğiz ama işte sonuçta bir gazeteci hanımefendinin sosyal medyada yazdığı konu sonuçta gazetelere de konu olmuş ve haber niteliği taşımış. Biz de haberin haberini yapmış olduk. Biz de en azından sitedekilerin seslerini duyurmuş olduk. Karşılaştırma, bu konuda değerlendirme siz
Ya, evet.
izleyenlerimize ve okurlara buyurun.
Bir şey söyleyeceğim. Sen final konuşmanı gene yap. Lütfen Bodrum'da olan olaylarla, Bodrum'daki haberlerle ilgili lütfen Bodrum yerel basınını takip edin. Yani Muğla'daki, Marmaris'teki bir gazetecinin yazdıklarıyla hareket etmeyin. Lütfen burada Bodrum basınını, işte Bodrum Gündem bu işin gündem adı üstünde sokakta, her zaman sokakta. Bodrum kapak olarak da iyi kötü bizler de hareket ediyoruz. Lütfen Bodrum basınından izleyin.
Evet, yerel basının önemi de burada bir daha çıkıyor ortaya.
Yani gerçek yerel basını lütfen takip edin. Çünkü burada yerel basın biz iyiyiz, biz güçlüyüz. Onun için lütfen bizlerden dinleyin. Bizlerden duymadığınız haberlere de inanmayın.
Evet. Bu da artık hani tam senin de gazetenin ismi gibi kapak olsun diyelim. Yani çünkü hakikaten ulusal yaygın gazete ve televizyonlar bu işleri başka türlü aktarıyorlar ve aktardıkları haberlerde başka yerlere gidiyor. Bu anlamda üzgünüz mesleğimiz adına. Biz elimizden geldiğince doğru haberleri doğru şekilde sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.